Merhaba arkadaşlar, ben kendimi yenileyeceğim. Arkadaşlar haydi başlayalım. Bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Arkadaşlar şey bir şey yapacağım. Hmm, güzel bir şey. Evet arkadaşlar. Evet, bu güzel oldu bence. Bence bu çok güzel oldu arkadaşlar. Nasıl oldu size yorumlara yazın. Ama biraz berbat oldu sanırsam. Ve pantolonumuzu seç. Hayır, bu pantolonumuz değil. Yenikinden bakacağım. Evet arkadaşlar, burayı da seçelim. Öncelikle hangisini seçsek acaba? Hı. Evet arkadaşlar, kendimi yeniledim. Şimdi kıyafet ayarlıyoruz. Kıyafetimizi de güzel olacak arkadaşlar. Güzel olsun ki. Evet arkadaşlar, ama değiştiririm. Değiştireceğim yakında zaten. Evet, bu zaten iyi. Benim de sevdiğim bir renkten şey yapayım. Hmm. Pembe mi olsun acaba? Mavi olsun. Neyi ayarlıyor bu? Hmm. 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 Bu kötü oldu. Evet, bu güzel oldu. Ee, bunu mu yapsak? Bu güzel oldu bence. Hmm, bunu da mavi yapalım. Evet arkadaşlar. Kendimi yeniledim işte böyle. Ama biraz saçma oldu sanki. Öyle oldu mu bir bakalım. Bir daha değiştirelim. Nasıl oldu size? Nasıl olacak? Ama şu göbek şeyi bir gitse ya keşke. Evet arkadaşlar. Bir bakalım, haydi. Haydi bakak bakalım. Bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Üf, şey dedim ya. Bulamadım gitti şeyde. Evet. Galiba tek böyleydi arkadaşlar. Kendimi yeniledim. Bence çok şirin oldu. Ama değiştireceğim. Böyle kalmayacak. Bay bay arkadaşlar, seviyorum.